Elbette çiftçi söz konusu olduğunda bütçe alt üst oluyor ama aynı konuşmasında özel sektörün desteklenmesi gerektiğini de söylemişti. Yani özel sektörü destekleyen bir anlayış çiftçiye sıra geldiğinde çiftçi desteklenirse bütçe alt üst olur. Şimdi özel sektörü zaten yeterince destekliyorlar. Yine bizim sırtımızdan daha çok destekliyorlar. Onlara verilen fırsatlarla çiftçi yıllardır sömürülüyor. Gübredeki indirime sıra gelince <clears throat> hangi şekilde indirim oldu? Gübrenin belirli bir fiyatı olmadan sözde indirimlerden bahsedildi. Ben gübre fiyatının düşürüldüğünü beni kimse ikna edemez. Nasıl düşürüldü? Gübre fiyatı diye bir şey, gübre gelmeden bir fiyat konuşulmaya başladı. Rize'ye konuşulan fiyatlarla 1 kilogram gübre gelmedi. 15 lira dediler, 12 lira dediler, 10 lira dediler. Ama Rize'ye bu fiyatlarla 1 kilogram gübre gelmedi. Böyle bir gelmeyen bir gübrenin nasıl fiyatı oluyor? Ne zaman 7,5 lira açıklandı, gübre gelmeye başladı. Gübrenin fiyatı 7,5 lira olarak açıklandı. İndirim kimin üzerinden yapıldı? Devlet sübvanseyi bütün çiftçi için yapar. Dediler ki tarım kredi Cumhurbaşkanımızı ters köşe yaptı. Cumhurbaşkanından önce %30'luk bir indirim yaptı. Ya tarım kredi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı nasıl ters köşe yapar? Bir. Böyle bir adaletsizlik olmaz. Yani bugün konuşacağımız şey geçen yıl ben kaç liradan gübre aldım? 2300, 2500. Bu yıl kaç liradan alıyorum? 7500. Buna indirim demek kadar saçma. Hangi mantık bunu? 6400 üyemiz var. Alamam diye alamayan var. Yani tabii ki var. Yani bugün bir ton gübre 7500 lira. İnsanların evine ekmek götürecek parası yok. O gübreyi nasıl alacak? Tabii ki veresiye alacaklar. 7500 lira değil o zaman işte gübre. Veresiye alındığı zaman bunun üzerine faizi konulacak.
Yoğun gübre nasıl alacağız? Altın al daha iyi.
O zamlar hiç sormayın. Aha gübreyi alamadım. Aldığım 500 kilo gübre, onu da alamadım. 500 kiloya vereceğim 4000 lira para.
Veremedim. Gübreyi almadım ki vereyim. Alamıyoruz işte.
Alamadım. Neden? Fiyatlı olduğundan dolayısıyla. Benim çalışanım yok. Nasıl alacağım gübreyi? 8 bin, 8,5 lira ettiler gübreyi. Ne alacağım da, ne vereceğim da ne alacağım da vuracağım. Çok çok sıkıntımız vardır. Bir ton gübre oldu 8500. Ne verecekler çaya? Verecekler 6000 lira, diyelim 6,5 lira. Ne gördüm ondan? Hiçbir fayda.
Alamadılar. Çok çok pahalıymış. Hiç şimdi köye çıkacak, gübre attı mı dedim. Dedi hayır dedi, atamadık. Zaten nasıl alacak ki? Tonu 7,5 milyar galiba. İşte birinci sürgüyü öyle toplayacaklar. Yani üretici emeğinin karşılığını kesinlikle almıyor. Kesinlikle almıyor.
Yok, almadık. Almayacağız zaten.
Neden almayacaksınız?
Bu pahalılıkta gübre mi alınır?
Şu an gübre değil, eve ekmek alamıyoruz da. Gübre nasıl alacağız onu düşünüyoruz. Almayı düşünüyoruz desek de yalan, demesek de yalan. Çünkü imkan yok. Ya fiyattan, efendime söyleyeyim, geçimden sıkıntılar biraz yüksek. Ama kim kimi suçlayacak, kimin nereden çare bulacak onu bilemiyoruz. Gübreyi almayı düşünsek bile alma imkanımız yoktu şu anda.
Hayır, alamadım. Çok pahalı. Çok pahalı. Çayın ücretini bir öğrenelim de ondan sonra bakacağız.
Maalesef alamadık daha. Birinci sürümden sonra çünkü çok pahalı olmaya başladı fiyatları. O yüzden alamadık daha.
Biz de alamadık. Neden? Niye pahalı olduğundan alamadık. Ücretler çok yüksek. Bekliyoruz.
Gübresi. Biz evet zeytinyağı alamayak, patates alamayak. Sen gübreden bahsediyorsun. Niyetimiz de yok yani. Ya ucuz dese alacağız Mayıs'tan sonra. O yoksa yok da. Allah ne verdiyse. Evet.
Yani niyetimiz de yok yani gübre almak niyetimiz de kesinlikle yok. 8,5 milyon bir Mayıs ayını kesivereceksin devlete. O devlete verdiğin paraların o gübreyi karşılamayacak. Eziyet çekeceksin. Çeksin eziyet kalacaksa hiç kesme de. Gübreyi de vurma, eziyet çekme.
Yok. Nasıl alalım? Pahalılık çok. Bekleyeceğiz. Bakacağız. Zam, zam üstüne zam. Bir gidin ha marketle. Marketle ne oluyor? Kaynar ortalık. Millet kan ağlıyor. Yiyecek ekmek alamaylar, para bulamaylar. O bu böyle olur mu?
Sormazlar abisi. Şimdi doğru söylüyor. Ben şimdi bir markete ta kaç marketi gezdim. Ya sebze düşük diyorlar. Zeytinyağı 129 dediler. Geçtim oraya kooperatifin. Dedi 160 lira. Ne, niçin 160? Bu değişiyor geldi. Milleti resmen dans yapıyorlar. Ben devletten o zaman ne yaparım biliyor musun? Devlet, bu millet devletten mi korkayla, korkmayla? Ceza vereceğime millete dağıtırım. Kaç tane zam yapmışsın? %100. Toplarım hepsine veririm. Gözyaşına bakmam. Millet ile oynamayın. Mazot artmadan önce zeytinyağı kimin üretiyordu abi?
Bizim Türkiye'de üretilmiyor mu zeytinyağı? Bu kadar da olmaz abi, 200 lira vergisi indiriyor, çıkıyor yukarı rampa.
Gübre fiyatları tam alamadık ama aşırı bir pahalı yani. Buna hükümet bir anda el atması lazım ya. 8 milyon, 8,5 milyon gübre olur mu ya abi ya? Ya ne bileyim, ne yapacağımızı bilmiyoruz ki ya. Geçen sene yedi 3 milyon gübre, şimdi oldu 8,5 milyon. Geçen sene o zaman çay edeceksin 10 milyon, 12 milyon değil mi? %100, 200, 300 lira zam olmuş bir gübreye. O zaman da çay etmen lazım 10 lira, 12 lira da yani.
Yok, bekleyik de. Bekleyik, Erdoğan ucuzlayacak, alacak. Nasıl? Erdoğan indirecek, onu alacak. Erdoğan'ı bekliyoruz. Nasıl? Yani bu alınır mı 8 milyar tonu? Şey, alamadık. 8,5 milyar. Alamadık. Perişan aldı, perişan aldı. Az önce dedim zaten, buradan bir tane domates alacak, bir tane domates alacak.
Tek domates.
Tek domates, tek salatalık. Bakalım alabileceğim mi konu? Yok, yok, yok. Dünya elden gidiyor. Artık bunda bir dur diyelim yani. Bir dur diyelim. Pul perişan olmuşuk yani.
Çayımız öldü, Rize battı, Rize memleket battı. Nasıl mı battı? Nasıl batacaktı? Tayyip Erdoğan batırdı bizi. Ne bileyim, esnaflar bitmiş durum. Faydası korkmuyorum. Korkmuyorum ama şimdi niye korkuyorum? Yok, ben de Rizeliyim, ben de korkmuyorum. Hiç kimseden korkmam. Evet. Niye korkacağım? Ne yaptı ki korkalım? Hiçbir şeyimiz yok. Ne? Aha, tarlada ekeceğiz, toplayacağız, yiyeceğiz. Evet. O kadar. Başka hiçbir şeyimiz kalmamış. Gübre aldık ama ne? Yarısını aldık, yarı yarıya aldık. Şey gibi düşük gübre aldık, can gübresini. O da korkarak vurduk çayın köklerine. Bitmesin diye. Seneye de saklayalım da yiyecek demiyoruz. Diyecek kelime bırakmadı ki, siz daha güzel biliyorsunuz. Görüyorsunuz durumu.
Alamayan var.
Aldı yürüdü. O kadar. Aldı yürüdü. Hiçbir şey. Çakacak çivi almadı biz.